İstanbul'un en gözde lokasyonlarından Zeytinburnu sahilinde olan Yedi Mavi, iki kıtayı birbirine bağlayan Ataköy sahil yolunda yer almaktadır. Yedi Mavi'nin doğusunda Tarihi Yarımada ve Yenikapı, batısındaysa Bakırköy ve Ataköy bulunmaktadır. Ödüllü mimarisiyle Türkiye'nin tamamı deniz manzaralı tek projesi olan Yedi Mavi, adını mavinin renklerinden alan yedi ayrı rezidans bloğundan meydana gelmektedir. bir artı birden beş artı bire farklı daire seçenekleri ve bahçe dubleksli geniş daire seçenekleri ile anahtar teslimine hazırdır. elli bir bin beş yüz metrekare yeşil alanı, dört bin metrekare sosyal tesis alanı, açık kapalı yüzme havuzları, spor salonları, spa merkezi, hamam, sauna, buhar odası, açık ve kapalı çocuk oyun alanları, kütüphane, lounge, açık yürüyüş parkuru ve mavi tünelle doğrudan sahile alt geçidi olan tek projedir. yedi yirmi dört güvenliği, Mavi Cadde'de oteli, lüks çarşı alanı, restoran ve kafeleriyle prestijli bir hayatın kapılarını açan Yedi Mavi, özel cam duvarlarıyla tamamı deniz gören İstanbul'un ödüllü sahil projesidir. Gelin siz de yeşilin ve mavinin en güzel tonlarının buluştuğu bu hayata dört elle sarılın. Çünkü dört duvar değil,